Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Emrah Esmer. Bugün e, bizim bir tane koyun zehirlendi. Hemen gördüğünüz gibi. Bu yoncadan dolayı zehirlendi. Kendini alıp hareket hareket değişik hareketler yapıyor. E, yonca asitli olduğu için zehir yan etki veriyor. Bak hemen kuzu kendini iyi hissetmiyor. İnşallah kötü bir şey olmayacak. Sanki beli kırılmış gibi oldu. Şişme falan da yok. Sadece yonca e, yediği için yonca yaprakları da göstereyim. Çok asitli bir yoncadır. Koyunlar genellikle yediği zaman dokunuyor. Bazı koyunlar kurtarılamıyor ama bazı koyunlar kurtuluyor. Belli bir zaman sonra e, havası iniyor. Beli kırılmış gibi. Kendini yere attı.